Herkese merhaba. Bugün sizinle Turkish Boy ve biz Minecraft'ta devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi akşam oldu. Yatmamız yine lazım. Lütfen arkadaşlar, bana 100 aboneye ulaştıralım. Bu benim hayalim yani. Bu benim isteğim. Çok istiyorum bunu. Yani bana ulaştırırsanız size günde 2 video çekerim. Gerçekten her gün 2 video çekerim. Akşam oldu. Biz bence yatalım arkadaşlar. Yattık. Ben diyorum da bugün oradaki bizim bir ona meşale kıralım alalım. Bedava meşale işte. Ana! Anam. Dur bir. Onun kaskı var. Onun kaskını alırsak çok güzel olacak. Aha! Kaskı. Ama kaskı kırılmasına çok az kaldı. Creeper'ı da öldürelim. Oradaki bizim gideceğimiz mağara var ya. Orada demir bulduk ya. Ama Allah, orayı kıramadık çünkü orada bir canavar vardı, hatırlıyorsunuz. Sesini duydunuz mu siz? Yani ben bilmiyorum. Siz duymuşsunuz mu, duymamışsınız mı? Ama ben vallahi çok iyi duydum. Oraya yine gideceğim. Bakın. Hala çok korkuyorum. Yanımda böyle bir... Ana! Korkacak bu muydu ya? Lan ben de korktum ha. Bedava demirimizi aldık. Bir de kömürümüzü alalım. Çok güzel. Kömür bedava. Bizim kılıç yapmamız lazım. Demirimiz çok az. 2 demir bulduk. Sadece 2 demir. Yani güzel de ama az. Bizim için az. Yetmez bu bize. O yüzden bir tane daha mağara bulmamız lazım. Ama nerede? Dur bir. Bu mağara olmasın. O mağara değil de evimiz o. Biz uzaktayız. Ah! Yeni bir mağara demek. Tamam, bu biraz biraz korkunç. Burası.
Gerçekten biraz korkunç. Yani biraz korkunç değil de. Orada zombi mi var yoksa bana mı öyle geliyor? Vallahi çok korkunç. Ben vallahi meşale yapıp geleyim ya. Daha mantıklı. Çünkü çok korkunç. Ben vallahi çok korktum. Acaba bizim yemeğimiz kaldı mı? Nasıl desek yemek? Yiyelim işte bizim yemeğimiz. Aha! Doyduk. Çok güzel. Şu an meşale gidip yapalım da demirlerimizi kazalım. Düşünseniz oradan bir elmas çıkıyormuş. Çıkıyormuş. Vay, ben çok şaşırırdım. Ya bize köylüler lazım. Belki onlarda iyi eşyalar vardır da. Benim gidip bu aha zombinin şeyi <laughs> eti, zombi eti ben hiç sevmem Minecraft'ta. Şimdi meşale yapalım. Meşale kömürümüz böyle 8 tane yapalım. Buraya da aha tavuğumuz oldu. Mükemmel. Tavuğu buraya koyalım. Demiri buraya koyalım. Çok güzel. Bizim tavuğumuz oldu. Mükemmel. Gece olmadan oraya gidip oradaki ben bir de biliyorum suda ben demir bile aramıştım da ve bulmuştum. Suda demir vardı. Orada bir mağara mı var? Yok ya. Kömür var. Bir bakalım ya. Belki demir buluruz. Ve o korkunç mağaraya gitmek zorunda kalmayız. Yok. Bence gidelim çünkü siz çok merak ettiniz. Ben bunu biliyorum. O yüzden oradaki mağaraya bizim gitmemiz lazım. Meşale yaptık artık. Korkmuyoruz. Hadi hadi. Ama o mağara vallahi çok korkunçtu. Buradaydı sanki ya. Aynen. İşte burada. Bu mağara burada.
Allah yukarı git. Hayır hayır, yukarı yukarı. Ben biraz korktum vallahi de. Hayır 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 hayır. Hayır. Ben bir çıkmak istemiyorum. Sanki buraya daha önce birisi inmiş de. Allah. Tamam anladım. Zombi. Zombi bana... Yok ya arkadaşlar, ben korktum ya. Oğlum orada zombiler var. Ben buraya ineyim daha mantıklı. Burada bari su yok. Anam. Buraya gideyim de. Anam çok korkunç. Meşalem bitti ama demir var. Alalım. Neyse. İki demir daha bulduk. Şimdi yukarı. Ha. Çok korkunç. Nefret ediyorum mağaralara çıkmaktan. Çok korkunç. Mağaraları ben hiç sevmem. Çünkü çok korkuyorum mağaralardan. Oh, iki demir. Aha! Köylü. Gözümün önündesin. Ay Allah çok. Dur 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 köylü köylü. Bakalım. Ya bir durun ya. Ayıp ya. Ayıp ya. Senin gibi adamın ayıp ya. Oğlum ben de emerald olsa binebilir miyim acaba ben sana?
Tüküreceksin mi? Hayır hayır. Tükürdü lan. Beni et doyuma. Sen bana mı lan tükürdün? Sen bana mı? Bana mı? Bana mı tükürüyorsun? Hoy. Tükürüyor pislik. Pislik, ben seni öldürürüm. Pislik. Aa, tükürme tükürme tükürme. Tükür. Tükürüyor vallahi tükürüyor. Köylü. Sen burada ol, tamam mı? Tüh ya, bize inek lazım da. Evimiz bayağı uzakta. İnek inek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu videomuzun sonuna geldik. 4 tane demir bulduk. 2 tane evimizde. Anam akşam oluyor. Koş koş koş. Hayır. En nefret ettiğim akşam olması. Eve gel. Oh. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Demir şu an pişiriyoruz gördüğünüz gibi. Evet. Herkese bay bay.